Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Yunan Türkiye şaka yapmıyor dedi. Ülkemizi yok edecek ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Yunan medyasını Bozdoğan korkuttu. Ürettikleri şeyler şaka değil ifadeleri geldi. Yunan medyası Megalive News kanalında Yunan sunucular, Türkler bu videoyu Erdoğan'ın söz verdiği gibi yayınladılar. Türkler silah testlerine devam ediyor, bir modern silah enstitüsü inşa ettiler deyip şaşkınlıklarını gizleyemediler. Türk savunma sanayisi Yunanistan basınında şaşkınlık yarattı. Her gün yeni bir silah testi gören sunucu, bunu incelemeli ve aklımızda tutmalıyız. Ürettikleri şeyler şaka değil ifadesi kullanılarak şaşkınlıklarını izleyicilerle paylaştı. Görünüşe göre Türkler rahatsız olmuş ve bu yüzden provokatif faaliyetlerine devam ediyorlar. Şafak'ta Kendausa Adacığa üzerinde bir Türk İHA'sıyla bir üst uçuş daha yapıldı ve propaganda konusunda da ilerlediler. Burada Bozdoğan füze testinin görüntülerini görüyoruz. Bu son haber biraz önce oldu. Burada fırlatılan Bozdoğan füzesini taşıyan F-16'yı görüyoruz. Diğer jetleri düşürmeyi amaçlayan küçük menzilli bir füzedir. Birçok kişi bunun yaygın olarak kullanılan Amerikan Sidewinder füzesinin kopyası olduğunu söylüyor. Bazı şeyleri söylemeliyiz. 2 hafta önce füzenin testinden sonra bugün Türkler bu videoyu Erdoğan'ın söz verdiği gibi yayınladılar. Böylece yeni bir füzeyi test ettiler. Havadan havaya bir füze uçaklardan fırlatılıyor ve diğer uçan araçları hedef alıyor. Türkler söylediğine göre hızı 4 Mach, yani ses hızının 4 katı. Her şeyden önemlisi Türk yapımıdır. Burada da etkileyici göstermişler, ağır çekimde göstermişler bu yeni Türk füzesini ifadelerini kullandı.